Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Takip ettiğimiz kitapta kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Eğer nefsini seversen, çünkü senin nefsin lezzet ve menfaatin menşeidir. Sen de lezzet ve menfaatin zevkine meftunsun. O zerre hükmünde olan lezzet ve menfaati nefsiyeyi nihayetsiz lezzet ve menfaatlere tercih etme. Yıldız böceği gibi olma. Çünkü o bütün ahbabını ve sevdiği eşyayı karanlığın vahşetine gark eder. Önceki paragrafta ne demişti? Nefsini sevme demişti. Demek ey nefsim, nefsine muhabbet değil, belki adavet etmelisin veyahut acımalısın veyahut mutmaine olduktan sonra şefkat etmelisin demişti. Biz de ondan sonraki kısmı okumaya başladık. Ne demiş? Yıldız böceği gibi olma. Çünkü yıldız böceği biraz ışığı var diye kendine güveniyor. Kendini ve kendini gecenin karanlığına mahkum ediyor. Yıldız böceği gibi olma çünkü o bütün ahbabını, sadece kendini değil ahbaplarını da karanlığa mahkum ediyor. Ve sevdiği eşeği karanlığın vahşetine gark eder. Nefsinde bir lem'acık ile iktifa eder. Çünkü bir parıltı olduğu için, onun ışığı olduğu için öyle güveniyor. İktifa eder. Zira nefsi olan lezzet ve menfaatiyle beraber bütün alakadar olduğun ve bütün menfaatleriyle intifa ettiğin ve saadetleriyle mesut olduğun mevcudatın ve bütün kainatın menfaatleri, nimetleri, iltifatına tabi bir mahbub-u ezeli sevmekliğin lazımdır. Demek ki kimi sevmelisin? Allah'ı sevmen lazım. Saadetleriyle mesut bütün mevcudatın ve bütün kainatın menfaatleri, nimetleri, iltifatına tabi bir mahbub-u ezeli sevmekliğin lazımdır. Ta hem kendinin hem bütün onların saadetleriyle mütellezziz olasın. Hem kemali mutlakın muhabbetinden aldığın nihayetsiz bir lezzeti alasın. Hem kemali mutlakın muhabbetinden aldığın nihayetsiz bir lezzeti alasın. Ya yıldız böceği gibi olma diyor.